Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız videolarımı like etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Sizler için herkesin sevimlisi, izleyicilerinin merakla izlediği Gökhan Alkan ve sevgilisi Yağmur Tanrısevsin'den aşk dolu paylaşımları bir araya toplayarak video haline getirdim. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'in e, aşk ve sevgi dolu paylaşımlarını kanalımda izlemek için kanalımı izlemede kalın. İki ayrılmaz çiftin en son paylaşımlarını izlemeye devam edin. Diğer videolarımda görüşmek ümidiyle hoşça kalın, mutlu kalın.